Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Doğuş Otomotiv'i inceleyeceğiz. Doğaç'ta son durum ne? Kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle fiyat grafiğine bakıldığında arkadaşlar 318 seviyesinden başlayıp 211 seviyesine kadar gerileyen bir diagonal şekilde ilerleyen alçalan bir kanal hareketi görüyoruz ki bu kanal hareketi burada başlayan yükselişle beraber şurada kırmızı kanalda Ocak ayıyla bu kanalı kırmış ve 296 seviyesine kadar çıkmış. Ardından da önce bir sert satış, devamında bir tepki ve tekrar gerilemesini sürdürerek 263 seviyesine kadar düşmüş. Ve burada gördüğünüz gibi fiyatlar bir miktar burada bir sıkışma kaydetmiş. Bugün de %1'e yakın pozitif fiyatlama 266-267 seviyesinde işlem görüyor arkadaşlar. Şimdi Doğaç tarafında acelesi olmayan, orta vade, ben uzun vade tutarım, acelem yok diyen arkadaşlar burada düşüşleri alım fırsatı olarak değerlendirebilir. Belki kısa vadede çok yukarı yönlü hareketler gerçekleştirmeyebilir. Çünkü bildiğiniz gibi faiz arttırım süreci var. Her ne kadar şu anda bu faiz arttırım süreci dursa da arkadaşlar genel olarak faizden etkilenen bir sektör. Ancak verilere bakıldığında işte böyle olmadığını görüyoruz açıkçası. Çünkü Şubat verileri geldi. Otomotiv satışları arttı. Yine Ocak verilerinde yine otomotiv satışları artmıştı. Doğaç'ta bu tarafta yani veri bazında hiçbir sorun yok. Temel tarafında da hiçbir sorun yok. Hatta şu anda da endeks tarafında da diğer hisselere göre biraz daha az primlenmiş diyebiliriz arkadaşlar. Onun için dediğim gibi kısa vadeden ziyade orta ve uzun vade arkadaşlar, düşünen arkadaşlar daha doğrusu burada doğuş tarafında alım gerçekleştirebilir. Özellikle düşüş olması durumunda burada fiyat her ne kadar sıkışsa da 263'ün altında bir geri çekilmeler görebiliriz. 263 ve 6 fiyatlamalardan kademeli alımlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Buralar doğuş için gayet uygun, cazip seviyeler. 270'in üstünde fiyatlama olması durumunda da bu düşüşü kırması birlikte tekrardan fiyatların yukarı yönlü devam ettiğini göreceğiz. Bu da bizi 270'in üstüne ilk etapta 296 direncine götürecektir. Direncin geçilmesiyle en son zirve hedef olur. Hedefin geçilmesiyle orta vadede 380 seviyesi doğuş tarafında hedef fiyat olarak takip edilebilir arkadaşlar. Burada eğer bir üst banda geçebilirse de uzun vadede 480-490 bandı da doğuş tarafında hedef fiyat olarak takip edilebilir arkadaşlar. Yani burada şurada görürsünüz zaten bir düşüş kanal var. Kanal kırılmış, bir geri çekilme yapmış. Hatta burada bu pullback dediğimiz geri çekilmeyi trendi teyit etmesiyle birlikte yükseliş hareketi kaldığı yerden devam edecektir. Ancak şu anda çok pozitif fiyatlamalar görmüyoruz. Hisseyi takip edenler bilecektir. Üstünde ciddi manada bir baskı var.
Her yukarı yönlü hareketlerde hisseyi satarak geri çekmeyi maalesef başardılar. Ancak bir noktadan sonra bu fiyatlamalarda engel almak Doğuş'ta biz istenilen yukarı yönlü fiyat hareketlerini göreceğiz. Dediğim gibi biraz kısa vadede çok belki bir getiri sağlamadı ancak orta uzun vadede Doğaç tarafında güzel bir getiri elde edebilirsiniz. O yüzden sabırla kademeleri bekleyip, yani özellikle düşüş olursa da alım fırsatı olarak değerlendirirseniz güzel bir ortalamayla yola çıkmış olursunuz. Burada yine ben tekrarlayayım. Kısada 63 yakın vadede takip edecek önemli destek altındaki fiyatlamaları kademe olarak alım fırsatı olarak değerlendirebilirsiniz. Fiyat 270'in üstünde kalabilirse şurada gördüğünüz kanalı, yani daha doğrusu düzeltme hareketini kırmasıyla birlikte yükseliş hareketlerini ilk etapta 296, devamında da en son zirvesine 318 seviyesine doğru taşımak isteyecektir. 318'in geçilmesiyle birlikte 380-390 seviyesi hedef olacaktır arkadaşlar. Sadece şurada direnç çizgisini, yani kanal hareketini takip ederek bu fiyatları görebiliriz. Bu da size şöyle bakalım, orta vadede bu seviyelerden almanız durumunda yine %45'e yakın bir getiri elde etmiş olur. Uzun vadede özellikle, çünkü burada Doğaç için yine bu seviyelerde uygun seviyeler aslında. Bu direnci aşmasıyla birlikte bir kanal katlaması yapabilirse uzun vadede 480-485 bandı Doğuş tarafında hedef fiyat olarak takip edilebilir. Yani Doğuş'ta kısada 263 negatif olarak bakılabilir. Bu trend çizgisinin şu kanal içine düşmediği sürece fiyat buralardan kalıp toparlanacaktır. 270 üstü pozitif, orta vadede 318'in üstünde 380 seviyesi hedeftir arkadaşlar. Uzun vadede bir kanal katlama yaparsa da 480-485 bandı Doğuş tarafında hedef fiyat olacaktır arkadaşlar. Doğuş teknik olarak bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşçakalın.